Merhaba değerli arkadaşlar. Ee, bildiğiniz gibi yeni bir kanal oluşturdum. Bu kanalda e, şimdilik tekrar testlerin çözümünü yaptım. Bu tekrar testlerin ikinci kitapları var. E, ikinci kitaplarında inşallah pazartesinden itibaren peyderbey çözmeye çalışacağım. Bu tekrar testlerini e, tamamen bitireceğim. E, onu öncelikle söyleyeyim. Daha sonra da e, kimyadaki en önemli konular hakkında konu anlatımı yapmayı düşünüyorum. Bununla birlikte soru çözümlerim de olacak. Şimdi burada kimyadaki en önemli konuları çıkarttım. Ben periyodik cetvel, anyonlar ve katyonlar, bileşiklerin yazılması ve okunması, mol kavramı ve kimyasal hesaplamalarla birlikte sıvı çözeltiler kimyadaki en önemli konulardır diyebilirim. Bu beş konu kimyanın temelini oluşturmakta. Şu üç konu, şu üç konu dokuzuncu sınıf konusu, şu onuncu sınıf konusu, şu da on birinci sınıf konusudur. Şimdi bu dokuz, on ve on birinci sınıf konularını, bu konuları iyi oturtan arkadaşlar diğer konularda, diğer konularda biraz daha öne çıkar. Yani bir şey bilmese dahi en azından yorum yap, yorum yapabilir. O yüzden dolayı o yüzden dolayı bu konuların öncelikle anlatıl, anlatacağım. Bu konularla ilgili e, elimde kaynaklar var. Bu kaynakları kanala yükleyeceğim. E, daha sonra da bu konu, bu konular üzerinden e, diğer konuları, dokuzuncu sınıfın diğer konularını, onuncu sınıfta verilmesi gereken diğer konuları ve on birinci sınıfla birlikte on ikinci sınıfların tamamını anlatmaya çalışacağım elimden geldiğince. Buna paralel olarak e, Z kitapları e, ve elimdeki diğer kaynakların soru çözümünü yapmaya çalışacağım. Yalnız sizden isteğim şu. E, şimdi bu videonun altına e, yorumlar kısmında hangi kaynakları e, çözmemi istiyorsanız o kaynaklar hakkında yorum yapmanızı istiyorum ki en azından yorum yapın ki ben de e, o kaynakları öncelik sırasına koyayım. E, yorumlar kısmında hangisi daha fazla olacak olursa onu o, o kaynağı daha önce çözmeye çalışacağım. Tüm kaynakları bitirmeye çalışacağım elimden geldiğince. Ee, sizden isteğim işte bu yorumlar kısmında hangi kaynağın daha fazla çözülmesini istiyorsanız o konuyu arkadaşlar daha önce çözmeye çalışacağım. Tekraren söylüyorum. Pazartesinden itibaren e, Elimden geldiğince bu tekrar testlerinin ikinci kitapları var. Yanılmıyorsam on birinci sınıfın ve on ikinci sınıfın ikinci kitapları var. Onları da çözmeye çalışacağım. Ee, çevrenize böyle bir kanalın kurulduğunu e, duyurursanız sevinirim. Arkadaşlarınıza abone etmeyi unutmayın. Ee, tekrar teşekkür ediyorum kanala abone olup izleyen arkadaşlara. Elimden geldiğince de sorularınıza yanıt vermeye çalışacağım arkadaşlar. Görüşürüz. Hayırlı günler diliyorum.